Evet, öndeki abi az önce yol verdi. Geçiş yapmayacağım için bu şekilde geri arkasına yanaştım. Epey bir rampa çıktık. Motosikletin motor bloğunun sesini dinliyorum. Gayet stabil bir şekilde çalışmasına devam ediyor. Çünkü rampalar epey dikti. Gördünüz önümüzdeki Polo marka araç yani kırk kırk beş kilometre hızlara düştü arkadaşlar. Biz onu geçebilecek pozisyondaydık. Geçmedik. Çünkü karşıda tepe noktası vardı ve görüş yoktu. Riske atmak istemedim. O tarz durumlar biraz işinizi şansa bırakmak gibi oluyor arkadaşlar. Trafikte şansa bırakma diye bir şey de yok. Yani aa dur geçeyim, geçerim ya. Geçebilir miyim? Aa geçerim herhalde. Dur bakalım, hadi hadi bakalım. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Geçebileceğinizden emin değilseniz ya da yapacağınız hareketten güvenlik noktasında emin değilseniz orada konu tartışmaya kapalı artık. O hareketi yapmayacaksınız.